Merhaba arkadaşlar. Ofisyem'de 3. tavanı yapmıştık. Bugün 4. tavanı yapacağız inşallah. Göreceğiz bakalım sonucumuz ne olacak. Küçük tahta demiştik. İyi gider demiştik. Tavana emirler vereceğimi söyledik ama 1-2 gün emir verdim. Artık emir vermeyeceğimi de tekrar açıklamıştım arkadaşlar. Bu hafta biraz karışık. Ne olmuş? Halka arz analiz profilinde paylaşıldı. Hani bir karışıklık olmasın. Aklınızda soru işareti kalmasın. Şu bugün müydü? İşleme bu zaman başlayacaktı. Kaç tavan oldu? Arkadaşlar Baydöner restoranları 21 Ağustos Pazartesi yani bugün işleme başlıyor. Enerya Enerji 23 Ağustos Çarşamba günü işleme başlıyor. Talep toplamalarda da Kuzu Grup GYO bugün talep toplaması başlıyor arkadaşlar. Aklınız karışmasın. Devam edelim. İzdemir Enerji bugün 4. işlem günü. Ofisyem bugün 4. işlem günü. Tatlıpınar Enerji bugün 3. işlem günü. Bugün onlardan da biz hani tavanlar bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Baydöner'e başvurumuzu yapmıştık. Dağıtımlar olmuştu. Bugün o da işleme başlıyor. O da tavan gelecek %90 ihtimalle. Enerya Enerji bugün dağıtımlar geçen hafta gerçekleşti. Çarşamba günü işleme başlıyor. Ondan daha fazla tavan bekliyorum. Zaten Enerya Enerji'yi daha önce söylemiştim size. Tavana emirler vereceğim. Kuzu Grup Gayrimenkul'e başvurumuzu yapacağız. Beğenmediğimiz bir sektör olduğunu daha önce birkaç defa söylemiştik. Yine yorumlarda çokça defa sizlerle paylaşmıştık. Bakalım nasıl olacak. Ona da başvurumuzu yapacağız. Bakalım kaç lot dağıtım olacak. Asya GYO gibi olursa süper olur arkadaşlar. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Tekrar görüşürüz.